Kitap Fuarı'nda bizlerle birlikteler. Ne mutlu bize bu güzel akşamda. Burhaniye'nin hem zeytin kokusu hem deniz kokusuyla bize ulaşan rüzgarında bu iki değerli ismi ağırlamaktan elbette e, onur duyuyoruz, büyük mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle kitap fuarlarında bulunuyorsunuz. E, tabii, tabii tabii mikrofonları alın. Açık mı arkadaşlar? Hazır mı mikrofonlar?
Şimdi sıfırdan bir karakter yaratmak e, çok farklı bir şey.
Kesin.
Hiç de kolay değildir.
Evet.
Ama var olan birinin ruhuna girmek e, o da çok zor. Anekdotları topladım. Müjdat Hoca'yı aradım. E, Müjdat Gezen aynen düşündüğüm. Bence dedim hüzünlü bir kadın bu. Yani o komedilerde, şansonlarda o Fransızca şarkılar söyler. Çok küçük yaşlardan itibaren kabareleri vardır. Ama ben de hep hüzün bırakmıştır fotoğraflarında. Çok haklısın dedi. O benim annem gibiydi dedi. Annem sayılırdı, çok severdi beni dedi. O yıllarda Müjdat Hoca daha genç tabii. Ee, hüzünlü bir kadındı dedi. Onu da sanırım o fotoğrafları var oralardan bir yerlerden elde ettim öyle yakaladım.
Yakaladınız. Yakaladınız ve karar verdiniz. İyi ki de oynadınız.
Öyle yakaladım, evet.
Şahane. Ben...
Şimdi Mehmet Karaca rolü gelmeden önce, tabii Mehmet Karaca rolü geldi.
Hı hı.
Yüksel e, sözünü.
Hı. Bir Yüksel Aksu filmi bu arada söyleyelim.
Evet evet yani konuştuk, sohbet ettik. E, nihayetinde bana kalkıp da Yasemin'i düşündüğünü söylediği anda ve de <clears throat> kaygıları olduğunu söylediğinde Yasemin oynarsa oynamazsa ben de oynamam dedim.
Ne güzel oldu.
Direkt açık. Çünkü benim için, teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Bunu iltifat olsun diye söylemedim. Şu sebeple söylüyorum. Benim için tiyatroda veya televizyonda çekilen bir dramada veya bir filmde veya bir sinema filminde e, doğru kast, doğru iş anlamına gelir.
Karşınıza kimin geleceği çok önemli.
Doğru kast önemlidir. Türkiye'de doğru bu, bu anlamda Toto Karaca kastı Yasemin Yalçın'dır. Daha da ötesi olmazdı.
Estağfurullah. Ama ben de sırtımı sana dayadım.
Olan
Bir bak şimdi birbirimizi ağırlıyorsunuz
Ya ne güzel ama ama ne güzel bir
şimdi
diyeceksiniz ama vallahi bu böyle oldu yani.
karşılaşma ve buluşma olmuş değil mi gerçekten?
şimdi bakın burada gerçekten
Bu arada şunu söyleyeyim, biz dönem arkadaşıyız. Ee, onunla aynı dönem okuduk.
evet, evet, evet.
Aynı hocada.
Daha önce peki bir projede hiç karşılıklı oldunuz mu?
Evet.
Bir ilk ilkti.
Olmadı. Bu ilkti. Evet.
Tiber Nehri, Roma. Bir yılan gibi kıvrılıyor. Bizim bu denizimizin rengi gibi güzel değil. Bulanık, sarı.
Güzel değil yani. Kötü kokuyor. Neyse. Tiber Nehri'nin üzerinde siyah bir kayık kıyıya vurmuş ve kıyıdaki bu kayığın içerisinde ne olacak? Ceset. İşte böyle başlıyoruz. Kat kat açılacağız. Bizim başkomiser Yıldız, Tobias bu cinayeti çözmeye çalışıyor. İçinde dönüyor ya. Satelit, satelitin içinde duruyor arkadaş. Tabii ülkede sorunları var. Amerika'da NASA'da problem çıkmış. Bir ayağını kaydıracak. Karısından şüpheleniyor, aldatacak mı onu diye. Yaşlı testler yaptırmış olan kanser olabilirim diye böyle kaygıları var. Fakat oraya çıktığı zaman şöyle bir bakıyor. Uydunun penceresinden şöyle bir bakıyor. Bir tane mavi top dönüyor. Bak mavi top. Bir tane mavi top. Ve daha enteresanı o mavi toptan milyonlarca var. Arkada. Adam şimdi şey diyor. Ulan diyor bizim testler de kötü mü çıkacak, sonra bakıyor lan mavi top ya. Ya NASA'dan bizi atacaklar mı? Aman mavi top. Aynı yazmak da böyledir arkadaşlar. Kendi sorunlarınızı en hafif indirir ve sizi bir anlığına uzaklaştırır, bambaşka yerlere götürür. Hayatımda, hayatımda bana yazılarımla ilgili en güzel şeyi üç kadın söyledi. Üç kadın. Bu üç kadından bir tanesi kanser hastasıydı. Bir tanesi hapishanede mahkumdu. Bir tanesi bir profesördü. Tarih profesörüydü. Hasta olan arkadaşımın karısıydı. O çok kıymetli bir insandı. Son evreleri. Kar Kokusu romanım çıkmış. Kar Kokusu roman. Ona yolladım. Okumuş romanı. Üç gün sonra aradı beni. Ya Mehmet Başaran buralıydı biliyorsun. Mehmet Başaran'ın eşi yani. Ondan sonra ya dedi Ahmetciğim, yolladığın kitabı okudum. Üç gün bu kanser illetini düşünmekten, öleceğim mi kalacağım mı diye düşünmekten, ne olacak halim diye düşünmekten kurtuldum. Üç gün, kitap Moskova'da geçiyor. Senin kahramanlarınla beraber Moskova'da gezdim. Bütün o heyecanı yaşadım. Bütün o maceranın içerisinde dolaştım ve üç günlüğüne bana hastalığımı, her şeyi unuttun. Üç günlüğüne beni mutlu ettin. Çok teşekkür ederim dedi. Muhteşem etkilendim tabii.
Seni yalnızlar anlar benim her halimi, sevdiğimi. Hayatta terk etmem seni. Söyle. Yaparım bilirsin. Ale. Deliyim, gözü kara deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum seni, yine bulurum.
Yine senin olurum. Siz de deliyim. Yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum, seni yine bulurum. Eller kollar tempo. Gitme gelme yapma etme derken bir sıkımlık aşkımız da bitti. Gönlüm şimdi yeni bir kızla kurban olmalı bu yeni aşka. Gitsem gidemem, kalsam kalamam, sevsem sevemem, şaştım bu iş. Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim ben ateşte. Gitsem gidemem, kalsam kalamam, sevsem sevemem, şaştım bu iş. Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim ben ateşte. Ateşteyim ateşte ateşte, aklım gitti bir kıza işte. Hayır mı şer mi bilmem ama ateşteyim ben ateşte. Ben sana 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 ölürüm, söyle. Ölürüm ölürüm sana ölürüm. Sana değer bunu bilirim. Oh oh ben bilirim. Çek vur titrersem namerdim. Ölürüm ölürüm sana ölürüm. Sana değer bunu bilirim. Of of. Hanımlar, bu gece gel benim ol diyemem. Hayır, sana dün aşkımı söyleyemem. Neymiş? Ele güne sormadım. Meze yapıp harca beni. Hani o nazlı gönül çiçeğim, hani kanatlı beyaz meleğim, oh bu gece zevki sefa edelim. Şerefine vur kadehi, meze yapıp harca beni. Ses gelsin.
O bu yolu daha yürüyecek çok. Kalbini dolduracak kelebeklerle. Büyütecek ruhunu, öğrenecek çok. İspat edecek kendince yolunu.
Dünyaya gelen yolcu, bir olan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdim, görünce dünyaya gönül verdim.
Kimi bök, kimi böcek, kimi bu, kimi bök, kimi böcek, kimi bu. Merak edip hiçbirini sordun mu? Acep neden, nedenini sordun mu? Kimi bök, kimi böcek, kimi bu, kimi bök, kimi böcek, kimi bu. Merak edip hiçbirini sordun mu? Neden, nedenini sordun mu?
Söylemiştim sana gitme, gönlünün sahiline. Söylemiştim sana gitme, gönlünün sahiline. Seni alırsa fırtına, dayanamam yokluğuna. Seni alırsa fırtına, dayanamam yokluğuna. Kalbim sandal olur uğruna, rüzgara yelken olur.
De halkçı sanatçı, halkın sanatçısı Cem Karaca. Şimdi filmde ya çok zor bir hayat ama o hayatı elbette bir e, süreye, bir filme sığdırmak elbette mümkün değil ama bu kadar da güzel mi sığdırılır, değil mi? Şahane bir isim, şahane bir sanatçı, şahane, hepsi böyle ayakta alkışlanacak oyunculuklarıyla birbirinden değerli sanatçıları izledik. Bugün elbette bütün kadro burada değil ama iki büyük isim daha burada. Ee, yine yıllardır mesleklerine Hakikaten büyük saygı duyuyoruz. Yaptıkları her işte çok önemli e, katkılar sundular. Hem Türk sinemasına, Türk tiyatrosuna elbette. Bu filmde de yine büyüklüklerini, yine oyunculuklarını, şahane oyunculuklarını
Zaten e, biliyoruz her seferinde e, yani hakikaten döktürüyor ama ve her filmi de böyle bu adamın yani.
döktürmüşsünüz.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Baştan sona bir dram, hikaye, bir anekdot aslında geleceğe dair Cem Karaca hakkında, hatta bizler hakkında da değil mi? Buna mukabil e, bir anekdot, bir tarih. Çok e, mutlu oldum ben e, bu çalışmadan. E, Yüksel zaten e, az önce söylediğimiz gibi e, çok daha önce de çalıştım. Arkadaşımla da.
Efendim, ee, bir daha bu ülkede umarım bu tür acıları yaşamak zorunda kalmayız. Her şey yolunda gider ve bu ülkeyi, bu milleti, bu toplumu, bu halkı güzellikler bekliyor. Elimizden geleni yapmamız gerekiyor. Hoşça kalın efendim.
Şimdi sanatçılara verilecek en güzel armağan alkış.
Çok teşekkürler.
Ama bizim alkışımız da çok kıymetli. Böyle herkese alkışlamayın bol keseden. Ama Fikret Kuşkan'ı şöyle kocaman alkışlayın. Yasemin Yalçın'ı alkışlayın. Halkın sanatçılarını alkışlayın. Alkışınız boşa gitmesin. Herkese alkışlamayın. Çok teşekkür ediyoruz. Vallahi çok büyük onur duyduk. Hem fuarı onurlandırdınız hem bizimle birlikte, yurttaşlarımızla birlikte filmi izlediniz. Alkışlarla uğurluyoruz sizi. Yaşayın. Sağ olun, var olun. Hoşça kalın. Çok teşekkürler.